Günaydın hepinize, salı gününden hayırlı sabahlar olsun. Yeni gün yeni güzelliklerle gelsin inşallah. Fokur fokur kaynayan çaydanlığımla günümüze başlayalım. Çay suyunu koymuştum. Kaynamış. <clears throat> Çayımı demleyeyim. Kuzucuklarımı çağırdım kalkın diye. Bunda çayım da kalmamış benim. Dün aslında çay koyacaktım şeye. Aslında şimdilik bu yeter bana, demleyeyim böyle de. Sonra şey yaparım. Canlar nasılsınız? İyi misiniz? Ay, bizler iyiyiz çok şükür. Sabah 6.30'dan beri ayaktayım. Alper'i gönderdim. Ali'yi gönderdim işe. Sabahçılar gitti. Sabah erkenci olanlar yani gittiler. Şimdi Aylin'i çağırdım. Çok fazla şey yaptım. Yakup'u çağırdım. Yakup artık rüyasında ne görüyorsa. Hadi oğlum kalk, okula gideceğiz diyorum. Tamam tamam anne diyor. Şunu yazayım da kalkacağım diyor. <laughs> Rüyasında ne görüyorsa artık. Şöyle kalsın bu. Patates kızartacağım çocuklara. Dışarıdan patates alıp geleyim. Yakup'un bugün salı beslenmesine patates kızartması var. Aylin'e sana da yapayım dedim uyandırırken, yok diyor. Simit. Simitten vazgeçmiyor. Günlük simitini yiyecek. Neyse bizimkini ben zaten çıkarayım. Yok, bu anneminkiymiş. Dün Ali bıçakları bileylemeye götürdü.
Yazıyormuş üstünde. Bak hiç üstündeki yazıya hiç bakmıyorum. <clears throat> Evde hiç bıçak kalmadı. Hepsini bileylemeye götürdüm. Şurada kalsınlar da bunları yıkayayım. Öyle koyayım şeye. Gitsin. Şunu bir yıkayayım. Bayram yaklaşıyor. Bıçaklar bileylenmesi gerekiyor. Çünkü et sert oluyor. Her bayram böyle bileylettiririz biz. <clears throat> Hemen ilk şeyleri atayım. Canlar siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Gece bir yağmur yağdı, bir yağmur yağdı. İnanılmaz yağmur yağdı. Yani bir de dün akşam tam yattık. Tamam mı? Şuraya koyayım da yıkayıp öyle şey yapayım. Tam yattık. Aklıma geldi. Aa dedim Ali, halıyı unuttuk. Halıyı 2 gün beklettim şeyde. 2 gün değil de bir gece iki gündüz desem de olmaz. 1,5 gün falan diyeyim. Yani kurumuş halımız da. Yattık neyse aklıma geldi. Aa dedim halıyı unuttuk. Hani kalk kalk dedim halıyı unuttuk. Abo falan dedi. Kalk dedim vallahi hiç zorsunma dedim. Çık dedim Alper'le beraber halıyı al gel. Gece yağmur yağar bir şey olur. Bir gün önce zaten yağmur yağdı biraz. Ay iyi ki de almışız. Gece bir yağmur yağdı. Bir yağmur yağdı. Aman Allah'ım. Saat 5 sıraları sabaha karşı. Bardaktan boşalırcasına derler ya, öyle yağmur yağdı. Ve bir yarım saat sürdü o yağmurda. Sabah da Ali kalkınca diyor ki iyi ki gece almışız halıyı. <laughs> Halım da kurumuş, bugün sereceğim halıyı. Kahvaltıdan sonra sererim, süpürür, silerim. Çocukları okula bırakayım geleyim.
Şimdi sadece Yakup'a göre doğrayayım. Aylin istemiyor. Sonra çocukları okula bırakıp geldikten sonra da bize doğrarım. Aytu da evde ya. Nilay, Aytu. Gece o kadar yağmur yağdı. Şimdi hava günlük güneşlik. Her yer tertemiz olmuş. Havada bir tane böyle toz kalmamış. Pırıl pırıl sokaklar falan. Demin sabah Alper'i okula yollarken, Ali'yi yolcularken falan 2 dakika balkona çıktım, baktım şöyle. O incir ağacının hiç tozu kalmamış. Ne bileyim, tertemiz olmuş sokak. Her yer pırıl pırıl olmuş. Maşallah, subhanallah, bu sene yağmur iyi yağdı. Rabbim yağdırıyor çok şükür. Mevlam zorda bırakmıyor insanları. Çünkü yağmura ihtiyacı var bu toprakların. Tamam bak. Şu patatesin tuzunu atayım, ocağa koyayım patatesi. Çocukları tekrardan çağırayım. Hiç kalkmaya niyetleri yok galiba. Yakup'a göre yapayım dedim ama fazla yaptım galiba. Neyse ben yine hepsini kızartayım da.
Şurada dursun. Şimdi birazdan tekrardan lazım olacak. Ben çocukları tekrar bir çağırayım. Şimdi bir yandan içeceklerini falan bir ayarlayayım. Ben zaten arkadaşımı konuştum. Oy oy, günaydın. Kuzuma günaydın. Meyve suyu mu koyayım?
İki tane.
Tamam. Yakup meyve suyu istemiyor. Evde içiyor, okulda içmiyor. <laughs> Öğretmen bir kere demiş ya zararlı. Ama okulda içerse zararlı. Evde içerse <laughs> zararlı değil.
Ay. Bana meyve suyu koyma.
Yok, ayran hazırladım bak. Ayranın vardı zaten. Onu koyacağım.
Ya neden iki tane?
O ablana iki tane. Heh. Elma doğrayayım bir de sana da. Kabuğunu soymayacağım çünkü kararıyor yoksa.
Ben bunu ceket giyip de gideceğim.
Ne yanına?
Ceket giyip de gideceğim.
Ha?
Ceket giyip de gideceğim.
Evet, üşüdün mü?
Evet.
Tamam. Tamam bebeğim. Ay, çayım da kaynamış. Şeyi de yapayım da ben unuttum bak o arada. Chia tohumunu da yapayım, hazırlayayım. Dur, su koyayım. Dün akşam yatacağız. İşte en son herkes, bütün herkes lavaboya giriyor, çıkıyor falan.
Hı?
Bir baktık çeşmeden bulanık su akıyor.
Bulanık mı?
He, sen görmedin herhalde. Niye açılmıyor? Bu benim daha ilk aldığım çiğ tohuma 50 liralık almıştı Ali. Hala onu içiyorum. Bak 15 gün içtim. İşte bir hafta aradan sonra tekrardan içiyorum mesela şimdi.
Ben herkesten önce abim. Yok, kim kalktı? Herkesten önce babam. Ondan ilk önce babam kalktı, ondan sonra abim, ondan sonra sen, ondan sonra ben, ondan sonra Ayşe ablam, ondan sonra da ablam, ondan sonra da tatlı kız.
Ne annem? Hı hı. Ondan sonra tatlı kız. O tatlı kız kim oluyor?
Biraz.
Nilay. <laughs> Ay ne kadar güzel kokuyor şu limon ya. Kurban olduğum Allah'ım. Mis gibi koktu. Hadi annem pantolon giy, çorap giy. Üşüyormuşsun madem, üzerine ceket de giy.
Pantolonumu aldım. Bu ne? Anne ablam bunu nereden aldı?
Bilmiyorum abla, nasıl annem?
Abla.
O erir zaten. Şöyle bir 5 dakika dursun. Okula gitmeden bir içerim onu. Hadi bakalım. Tekrardan bugün 3. gün, 15 gün içtim. Bir hafta ara verdim. Tekrardan 3. gün bugün içiyorum. Dün akşam diyor ki Aylin ben, anne diyor sen gitgide zayıflamaya başladın diyor. <laughs> Ay inşallah öyledir yani. Bu ara tartıya da çıkmıyorum ama ne bileyim inşallah inşallah diyorum. Şöyle. <laughs> Var var fark var da.
Biraz soğusun. Soğuduktan sonra şey yaparım. <clears throat> Koyarım. Şey beslenme kutusuna bir bakayım bakalım üstlerini giyindiler mi, ne yaptılar.
Çorabını aldım.
Aldın mı anne? Hepsi suyun yüzüne çıkıyor. Sonra şişmeye başladılar. Bak şişiyor. Hadi bakalım. Oy benim kuzum. Ablana bir bakayım.
Orada bekliyor. Şaka yaptım. Bir dakika, tuvalete gitmem lazım.
Ne oldu?
Burnuma.
Tamam. Ha, sen
Ne dedi?
Burnu akmış burnu.
Hı.
Sanki havalar böyle gene dengesiz. Mayıs ayı bitti. Haziran ayındayız. Havaların dengesizliğinden inanır mısınız?
Ne yapıyorsun?
Hep böyle bir hastalık hali var üstümüzde.
Daha nasıl
Burnumuz akıyor, öksürüyoruz. Bak çocuklar da öksürüyorlarmış. Bak bir tek benim çocuklarım değil yani.
Ne ara Haziran?
Bazen benim çocuklarıma yok sağlıksız besleniyorlar da, sağlıksız beslendikleri için hastalıktan kurtulmuyorlar da falan da filan da çok atıp tutan var ya. Kendini bilmezler. Bak aha, oradaki çocuklar da öksürüyor. Aman işte. Akılsızla akılsız olana kadar ne demişler? İtle dalaşana kadar çalıyı dolan demişler. İşte biz de öyle yapıyoruz.
Giydim ben o kitabını.
Hazır mısın anneciğim?
Şöyle koyacağım. Tek elle koyamadım. Tamam anne. Efendim oğlum. Yağmur mu yağıyor? He, evet, gece çok yağdı yağmur. Tamam. Aylin dediğim gibi şey istiyor. Yine simit. Belki kahvaltıya ben de alırım. Görüp de eğer canım çekerse alırım. Bir de bizim bu okul kantininin simiti çok lezzetli oluyor. Gerçekten harika oluyor yani. Geçen haftalarda alıp yemiştim. Devam. Hı. Oturarak içiyoruz. Ona da dikkat edeceğiz. Benimle beraber chia tohumuna başlayan takipçilerim var. Birçok takipçim yazmıştı chia tohumuna ben de başladım Göknur diye. Nasıl gidiyor bana yorumlara yazın arkadaşlar. İçmeye alıştın. Ben alıştım artık, bana su gibi geliyor. İçmeye alıştınız mı? Bir fark gördünüz mü? Bakın ben başlayalı 15 gün öyle, bir haftada öyle. 21 gün, işte 22 gün, 3 günden beri de içiyorum bu 3. günü. 24 gün olmuş. Ben 24 gündür içiyorum. Benden sonra başlayanlar kaç günden beri içiyorsunuz? Bir faydasını gördünüz mü? Yorumlara yazın bana. Ben de merak ediyorum hani bir başkasında nasıl faydası oluyor mu olmuyor mu?
Anne hadi.
Hı. Tamam, ayakkabını giy, hazırım ben.
Aa, hala ayakkabı çok hafif ya. Çanta hafif anne.
Hı. Top götürecektin.
Ha, söylemeseydim götürmüyordum.
Hı hı. Akşam demişti anne top götüreceğim okula, bugün beden eğitimi var dedi.
Bir poşeti yok mu ya?
Arabalar yıkanmış. Tertemiz olmuş vallahi yağmurdan. Ama öyle böyle değil yani. Yağmur o kadar güzel yağdı ki.
Ama tekerlekler kirli.
Tekerlek tozlu sadece. Tozlu diyorum. Tekerleğin rengi öyle kızım.
Yok, tekerlek.
Ay maşallah Emine teyzenin üzümleri ne güzel olmuş.
Bizim de vardı arka balkonda.
Maşallah güzel tutmuş.
Hatırlıyor musun anne?
Evet ama onun üzümü güzel değildi.
Ama yetişemiyorduk hem de.
Hmm.
Babam önce merdivenle falan yetişiyordu.
Kurumuş onu bir gel. Kim nasıl kurumuş o ben de biliyorum.
Bir dakika ya, ayağımı yaktı.
Ne oldu?
Ayakkabı ayağımı yaktı.
Neden? Hadi.
Çok gidiyor. Çok geç kaldım.
Ne oldu?
Geç kaldım.
Yok annem. Vakit var.
8'de evde çıktık. Evden çıktık.
8'de mi?
He.
Ne 8'i kızım? 8.30'da ders başlıyor zaten.
Kaçta çıktık? Kaçta çıktık? Anne kaçta?
Hah.
Kaçta? Saat kaç?
8:25 geçe falan. 5 dakikada okula varıyoruz zaten. Günaydın.
İkinci sınıfa geçene kadar, tamam mı? İkinci sınıfa geçmeme çok az kaldı zaten.
5. sınıfa geçmene çok az mı kaldı?
Hayır. İki.
Ha ikinci. <laughs> Ben oğlum dedim ne yaptın daha dur.
Hayır, ben sana değil.